Bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, bugün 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 arkadaşlar bugün, evet, bugün neden bugün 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 diyorum. Arkadaşlar, e, iğrenç yedikleri, Çinliler iğrenç yedikleri yemeklerini izleyeceğiz. Evet, şöyle izleyelim. İğrenç yemek yedikleri yemek vardı ya, onu göstereyim size. Arkadaşlar, yemek yediklerinde zayıflamak için. Bu sefer bu ses. Evet. Bak, Çinliler böyle yiyor. Böyle bir yemek işte. <laughs> Evet. <laughs> Oğlum şapkam düştü. Evet. Arkadaşlar, videoda ben böyle böyle bir video çekeceğim. Evet, böyle bir video. Evet, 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 evet. Evet. Haydi zaman başlayalım. Hadi o zaman kulaklarımızı takalım ve başlayalım. O zaman kulaklığımızı taktık ve arkadaşlar arkadan bir kulağım var. O yüzden oraya taktım. Hadi o zaman başlayalım. Kamera düştü. Kamera kamera. Bir dakika. Arkadaşlar hemen başlayalım. Kulaklığımızı aldık ve şapkamızı aldık. Ve hemen başlayalım. Bir dakika. Hemen de başlayalım. Evet. İlk videomuz. İyi, o ne lan? O ne lan? Şapka takmayayım zaten. Videodayız zaten. Anne. Ne alaka? Arkadaşlar çok iğrenç ya. İğrenç ya. Midem bulanıyor. Midem. Arkadaşlar zayıflamak isteyenler bunu izlesin. Ben zayıflayacağım zaten. İzlemeyeceğim. Abla ne yiyorsun? Abla ne yiyor? Kopartamıyor bile de. Anın, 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 anın. Lan niye tas takıyorsun? Arkadaşlar ya çıldıracağım ya. Uh, uh. Oğlum daha yeni başladık lan videoyu. Neden, neden tak takıyorsunuz ya? Tak tak. Tak tak.
Bir dakika. İğrençsin abla. İğrençsin. Bu ne ablacığım? Ya ona da sos dökün. Dökün. Ona da söz sos dökün. Dökün. Allah. Hı. O ne lan? Aa. Midem bulandı. Arkadaşlar sizin de mideniz bulandıysa. Aa bak ben de arkadaşlar o zaman ben Çinli miyim? Ben Çinli değilim lan tabii ki. Ankaralıyım. Al sana combo. Orada on. Arkadaşlar bu ne lan? Oğlum bu ne? Iy, midem bulandı. Midem bulandı ya. Midem bulandı ya. Midem bulandı ya. Şapkamı takacağım. Daha rahat videodan daha iyidir. Lan sakin ol lan, çıkacak. Ne biçim bir kadınsın ben anlamadım. O ne? Ne yiyorsun lan? Arkadaşlar bu ne? Yorumları yazın arkadaşlar. Bu nedir? Yorumları yazın. Yorumları. Yorumları yazın arkadaşlar. Abla niye yiyorsun ya? Abla niye yiyorsun ya? Lan abla niye yiyorsun ya? Allah'ını seversen niye yiyorsun ya? Uy, salyangoz yiyorlar bunlar.
Tut. Onun kız çok tatlı lan. Kız çok tatlı lan. Yiyor. Yengeç yiyor bu da. Ya bilmiyorum. Ee, şelli şelli. Meli meli. Ee, acı soslu moslu falan bir şey bir şey. Senin Allah belanı versin. Tamam mı? Artık senin Allah belanı... İzlemiyorum lan. İzlemiyorum lan. Allah. Sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu ya. Videoyu çekmeyeceğim artık. Şu nedir ya? İğrenç yiyorsun ya. Kadın ya. İğrenç, iğrenç. Bacağımı görüyor mu ya? Bu Çinli ya. Bakın Çinli bir şey yiyor. Oğlum neden taklak yiyorsun? Taklak değil de şey. Bir dakika arkadaşlar. Sinirim bozuldu ya. Babam geldi, ne oldu? Ne oldu diyor ya. Ya iğrenç yersen sonuç yok. Ha, ahtapot yiyormuş. Ben de solucan zannettim. So oğlum yarası zannettim ben de. Yarası yemeyeyim bu, bu videoda ya. Yarası yerseniz çıldırırım. Uy, yemek falan da yemem lan. Yemek, hiç yemek falan yemem. Burada kalır bak yemek. Bak yemin ederim bir yemek burada kalır. Yemek yemem. <laughs> Hadi arkadaşlar başlayalım. Kulaklık, kulaklık uçmuş lan. Hemen de kulaklık uçmuş. Gel gel gel. Gel, gel. Al sana gomba. Al sana gomba. Gombonun sana iyi gelsin. Ne diyeyim? Evet. <laughs> Evet, yakışıklı olmaya başladım. Şöyle takabilirim he. Hadi başlayalım. Şu kameraya da.
Abi iğrenç yemesen olur mu ya? İyi, ensema gitti ya. Ensema'nın sesi gitti ya. Ya ne yapıyorsun ya? Ses gitmedi, ses gitmedi. Iy. Abla ne ya? Ona lan. Ona lan. İçinden şey çıktı. İçinden ee, o ne lan? Abla ne yiyorsun ya? Abla ne yiyorsun ya? Denizden çıkan. Ya seni sizin Allah belanızı versin. Reklam mı çıkıyor? Bunu hep bak kadınlara el kalkılır. Şık lan. Oğlum her gün arkadaşlar arkadaşlar reklam yükle reklam rek, reklamı silmek isteyenler arkadaşlar, e, reklamı rahatsız etme isteyenler aşağıdan linkini de bırakıyorum. Oradan da indirirsiniz. Zaten reklamı e, reklamı silersiniz zaten. Reklam hiç gelmez zaten. Hiç hayatta gelmez. O yüzden o yüzden öyle bir tavsiyemiz var arkadaşlar. E, tavsiye değil verebilirsiniz. Arkadaşlar şaka yaptım. Kadınlara el kalkılmaz. Sakın ha böyle bir şey yapmayın. Sakın ha böyle bir şey yapmayın. Kızlara el kalkarsanız var ya polisler ararım lan sizi. Tamam tamam. Videomuz devam edelim. Şaka yaptım arkadaşlar. Kızlara el kalk kalkmaz. Siz yapmayın. Kalk, el kalkmaz. El kalkmayın, tamam mı? Kızlara dövmeyin. Onları koruyun. Tamam mı? Sevgilin olunca da onu, onu da koru, tamam mı? Adam çak. Ç. Tamam devam ediyoruz. Anam nereye geldik? Kadın şey yiyor bak. El el bak. El yiyor bak. Şöyle. Yengecin eli. Öyle şöyle alıyor şöyle ısırıyor ya böyle. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Zula bir oyun var arkadaşlar. Zula bir oyun var. Arkadaşlar Zula'yı da indirirseniz arkadaşlar M dört var, şey var, şey var. Ben de oynuyorum arkadaşlar. Ben de oynuyorum ve siz siz de ben benle birlikte bağlanıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen e, hemen telefonu getirip Zula'yla oynayayım.
Arkadaşlar ben Zula Zula oynayacağım zaten arkadaşlar. Bye arkadaşlar, ben Zula oynayacağım. Arkadaşlar ben Zula oynayacağım zaten arkadaşlar. Ya bye bye, ben Zula oynamak istiyorum ya, bye. Zula oynayıp geldim. Arkadaşlar M dört aldım ya. Oha ya, M dört aldım. Oo. O arkadaşlar arkadaşlar bir kere oyundan aldım arkadaşlar. Evet bir kere. Arkadaşlar dört kişi dört kişi öldürdüm. Bir tane sniper vardı. Sniper'da iki kişi öldürdüm zaten. İki kişi vardı. Çanakkale oynadım zaten. Çanakkale oynadım. İki kişi diye vurdum böyle. Sniper'la. İki kişinin kafasına böyle geçti böyle. Yani M dört aldım. Çok iyi ya. Çok iyiyim ya. Ee. Arkadaşlar adımı söyleyemem. Üzgünüm. Seneye, seneye söylerim. Ahem ahem. Ahem ahem. <laughs> Arkadaşlar her zaman başlı. Arkadaşlar her zaman e, her zaman yeniden başlayalım. Neden yeniden başlıyoruz diyenler el kaldırsın. El kaldırsın başlamış. Arkadaşlar ben Zula oynayacağım. Ben Zula. Arkadaşlar o Zula oynadım, M dört aldım. Arkadaşlar bir tane M dört aldım. Karakter aldım, bu kadar. Arkadaşlar her zaman başlayalım tekrar. Yine bir kulaklık. Yine bir kulaklık. Her gün unutuyorum. Kulaklık. Neden unutuyorum ben seni kulaklık? Kulaklık. Hadi başlayalım. Çok iğrenç şu. Ne ahtapot yiyor ya? Ahtapot zaten Türkiye'de yeniliyor arkadaşlar, ahtapot. Ahtapot Türkiye'de yeniliyor. Canım çekti ya, canım çekti ya. O diş öyle, o diş ne öyle lan? Ana ne gibisin?
Oğlum bu ne ya? Başka bir Çinli bir arkadaşlar ya, sinir oldum şuna ya. Bir ilerleyelim. Kaç dakika yiyor bu? Dakika yemiyor. Bu nedir abla? Midem bulandı. Midem bulandı. Kusasım geldi şimdi. Anlık bu ne? Lan bu ne? Ya düştüm ya. Düştüm ya. Eren. Neden? Bir boğazıma bir şey kaçtı. Balgam geldi. Bir şey de kaçtı. Bir şey kaçtı balgamda. Ya bu o toz gitmiyor. O toz. Boğazımda toz gitmiyor. Toz gitmiyor ya, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Şapka da buradan garip garip duruyor. <laughs> Ya o ne ya? Salyangoz yiyor ya. İğrençsin ya. Salyangozun salyangozun kabuğundan içinden çıkarmışlar böyle şok diye. İçinden çıkarmış ve öldürmüşler. İğrenç. İğrenç. Yemin ederim iğrenç. İğrenç, iğrenç, iğrenç.
Abla yapma. Bunu yapma. Bunu yersen ölürsün Calenge. Yapma. Bunu yersen. Oğlum bu ne ya? Ben video çekmiyorum ben. Çekmiyorum. Aa. Ya o toz gitmiyor. Lan! Ben ay, öleceğim ya. Öleceğim ya. Neden böyle taklak yiyorsun ya? Tak tak. Tak tak ne yiyorsun ya? Tak tak ne yiyorsun ya? Ayımla video çekeceğim. Hayır, sen artık videoyla devam et. İğrenç! İğrenç! Ya yürü git ya, hiçbir şey yaramıyor. Abla iğrençsin ya. İğrençsin ya. Ver bir kulak. Abla iğrençsin ya. İğrenç. İğrenç. Abla iğrençsin ya. İğrençsin abla. İğrenç. Neden öyle bir şey yapıyorsun? Abla neden iğrençlik yapıyorsun? Akrep yiyor burada. Arkadaşlar burada akrep yiyor. Akrep yenilmez. Akrep yenilirdi. İçinde delik var da o yüzden. Şuna bak ya. Bunun da sonuna bir gelelim artık. İğrençsin, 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 iğrençsin de çalaya. İğrençsin de çalaya.
Abla. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar eğer video beğenmişsinizdir aşağıdan yorum yazın arkadaşlar. Bakın koronavirüsler bunlarmış. Arkadaşlar arkadaşlar eğer video beğenmişsinizdir aşağıdan yorum yazın. Yorum yazın. Haydi o zaman bye. Bye değil de arkadaşlar. Arkadaşlar ya uf. Ne videosu çekeceğiz ya? Bir gün sıkılmıştım. Ve bir video çekeceğiz demiştim. Ve ben videoyu çekeceğim, çekeceğim. Çekeceğim, çekeceğim. Çekeceğim, çekeceğim. Çekeceğim, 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 çekeceğim. İzin normal.